Hepinize merhaba dostlar, ben JexTery. Rust'ın yeni videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Şimdi sapları atacağız seri şekilde, o dediğimiz arkadaşlara raid'e gideceğiz. Bir tane saplimiz düştü, onu şimdi açacağım hemen inip. Açıyorum. Aşağı atlayıp direkt. Ne verdi sizce?
Yani
Roket var mı?
Roket var ama ne roketi?
Ha, hızlı rokettir.
Aha, hızlı roket. Bir de 128 PM işimizi görecek bunlar var.
Güzel. PM lazım, PM lazım. Az sonra raid'e gideceğiz ya.
Lazım lazım. Aynen.
Ben geçemiyorum arkadan. Ha.
Ha, ittirdim biraz da. Bu sefer de ben geçemiyorum.
Şimdi sen geçemiyorsun.
Hadi.
<laughs>
<laughs> Tamam geçtim. Kocacık delikten geçemiyoruz. Küçük deliğe hiç giremeyeceğiz ha.
Adamlar sur çekmiş, haberiniz var mı?
Yok. Çeksinler, sıkıntı yok.
Tamam. Sur bir tık sıkıntı yaratacak ama bize, biliyorsunuz değil mi?
evet, çok engellemez.
Bakacağız kiminki daha büyük. Atıyorum direkt buraya.
At at, ben de buraya. Ha, ev mi atıyorsun? Okey.
Bundan güzel bir şey verse bari. İyi iyi, bu diğerinden daha iyi vardı. Aynısı.
Güzel.
Tek değişeni nerede yapmaksan şunu sayma. Tek değişeni hızlı roket yerine normal roket verdi. Buradaki roketlerin hepsini alıyorum.
Aynen.
C4'ler de çektim hepsini. Patlayıcı mermi.
Bende var 128. Yeter de artar bu.
Tamam, bir 128 daha getireyim. O zaman dur.
Roket atar aldın mı lan fazladan?
Aldım aldım. Şunu
Şırınga attım yere.
yanıcı roket 3-3 çekin. Bende 4 kaldı. Bu stackleniyor. Hızlı roketleri de koydum. 3 3 3 biriniz çeksin, 3 biriniz çeksin. C4'leri de koydum. Raid'e geçmeden önce birer like atarsanız arkadaşlar sevinirim. Elimizdeki malzemeler bunlar. Arkadaşlarda da var birkaç tane malzeme. Hızlı bir şekilde girelim mi fight attığımız arkadaşlara direkt?
Girek girek.
Hadi girelim.
Girelim.
Serisinden. Kapıda pusmasınlar.
Serisinden
Dikkatli çıkın da. İlk biriniz çıksın.
ya çıktım direkt.
Tamam.
Merdiven çektiniz yanınıza.
Aldım aldım. İki tane aldım.
Tamam.
Yazda olması lazım.
Tamam tamam. HQ kapı.
O evini mi yapmış? Evet, evini yapıyor, aktif şu an roofunda.
Evet.
Aa, abi
Sıkıyorum. Sıkacağım.
1, 2, 3 sık. Adamsın. Biri yanıcı sıktı.
Düştü.
Hemen ben yanındaki bana.
Bende büyük ihtimal.
Ha, okey.
Yok, bende değilmiş, tamam yazdaymış.
Kanka üste ben bakıyorum. Üste ben bakıyorum. Ulan tam zamanında gelmişiz he.
Atıyorum direkt C4.
Yapıştır. Üste bakıyorum. Tamam, tam kapıya bakıyorum. Siz devam edin. Basıyor, basıyor.
Yeni basıyor. Tam raid blok yiyecek.
Basın. Bir kere patlasın.
Tamam, patladı. Raid block yedi.
Tamam.
Okey, gir. Tepe bende. Tepeden ben bakıyorum.
Tamam.
Biraz istersen buradan kapıdan mı girek yukarıdan mı?
Çok iyi.
Bir roket PM abi. Ben PM yeniledim.
Ne?
Bir roket PM şu metal kapıya.
Kapıya şu an bakmıyorum ha. Alttaki kapıya bakacağım.
Tamam.
Tamam roket at sen.
Yapıştırıyorum roketi.
At sen at sen at sen.
Yanıcı mıydı lan o? Ha değil, tamam. Adam burada. Önüme geçtin.
Öldü o.
Tamam.
İyisin.
Öldü öldü öldü.
Can dönüyorum. Alta C4'ü yapıştırak.
Aynen direkt 4 4.
Tamam.
Yapıştır sen, ben buradayım.
Bir yerde trap vardı ha.
3, 4 tane yapıştırdım.
Dikkat edin.
Ben trap'e attım.
Az kenara çekildim.
Tamam.
Aşağı yanıcı roket atmadım varda girişlerine çıkışlarına.
Tamam, bunlardan biri öldü. Biri yatak süresine girdi ha.
Tamam.
Aşağıya bombalıyorum.
F1'i sen mi atıyorsun Yaz?
Ben attım ben.
Çıkıyorum yukarıya.
Tamam.
İneyim mi?
Okey.
Bir dakika.
Hatta direkt 4 4 daha atalım.
Nereye? Bir kaldı bende. Sen yapıştır.
2 attım. 3 attım, sen de bir tane at abi.
Yapıştır yapıştır. Yapıştır yapıştır.
Tamam hepsini attım.
Tamam. Ne yakıt vurdum.
Tamam.
F1'i bizden mi attı?
Yok.
F1'i bizden atmadı.
Adam atıyor. Adam atıyor adam.
Tamam.
Tamam bek bırak atsın, bırak atsın.
Yanıcı roket atayım mı aşağıya?
Yanıcı atarsan
Hepsi patlasın. Hepsi patlasın mı? Tamam şu an at. Kapıyı açtı galiba.
tamam, gene baygın.
Tamam.
Gene baygın.
Atlayayım mı ben?
Atlama, Yasin'le beraber atla istiyorsan.
Atlayalım mı?
Tamam şu garajı yaralım ilk önce. Roket
Tamam.
Yarın abi.
attım çıktım.
Her yeri yarın. Ondan sonra girelim. Yatak süresine sokmamız lazım ha.
Yiyor şu an, yanıcıyı yedi. Aynen öldü.
At abi sen. Atıyorum çıkıyorum.
Lan lan aşağı düşüreceksin. Yavaş yavaş.
Oğlum.
<laughs> Yaz.
<laughs> Sakin lan, relax.
<laughs> Yapıştır.
Relax lan.
Adam geliyor. Naked kesin bunlardan.
Attım öldü biri çıktım.
Aynen o.
Atlayayım ben.
Yanıcı roket atmayacağım bu arada.
Atlama bence. Bekle, yanıcı bitsin. Yanıcı bitsin, yanıcı bitsin. Öyle atlayalım.
Bunlar zaten yatak süresine girdi.
Aynen aynen.
Sağdaki şok topun içerisinde bu arada adam. Onu söyleyeyim.
Nerede?
Sağda bir tane metal dükkan önü var ya, onun içerisinde.
Yarak roketle istiyorsan. Attım şuraya diyorum büyük ihtimal.
Aynen yaralım. Atıyorum ben. Evet orada.
Birbirinize atmayın da roketi. Aman dikkat et.
Çıktım.
Oğlum alttan kimse çıkmadı lan.
Bombayı ben attım.
Tamam.
Bekle. Yanıcı söndü an ben atlayacağım. Siz acele etmeyin, ben atlayayım.
Tamam.
Roketleri birinize bırakıyorum. Tamam, roket atar bende kalsın.
Aldım aldım.
Bir tur aşağıya indim. Bakacağım kaç tane çıkış yerleri varsa oraya da.
Neredeydi? Neredeydi? Info neydi?
Bir tane atıyorum.
At kanka.
Tamam şu an yarıldı orası. Bir tane F1 salladım. En son senin altındaydı.
Aşağıya da salladım.
Temiz.
Öldüyse.
Tamam.
Temiz temiz. Temiz.
Burada ölmüş.
Tamam.
Komple temiz. Şimdi hemen çekelim lootları.
Kapı açtı galiba biri.
Lootları hayvan gibi loot var ha.
Biri kapı açtı galiba.
Dikkat edin. Kapı açıyor biri.
Birini vurdum. Silah vardı.
Bunun
Çok iyi.
Atladım diğerine.
multisi var mıydı?
Multisi var. Var var.
Var var.
O zaman direkt loot alalım gidelim.
Loot'u alalım çıkalım ya aynen. Bu arada fena lootları var ha.
Tamam tamam, siz yapıştırın kanka.
Kanka.
Ben evde bakarım. Bunları eve sokmuyorum.
Sen en son aynen videoda gösterirsin.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Galiba yatakları kalmadı bunun ha.
Evet kırıldı.
Dışarıdan geliyorlar. Dışarıdan silahla geliyorlar bu arada.
Ay oğlum bu ne kasmış böyle? Ananı avradını. Biri geliyor. Dışarıdan biri geliyor.
Dışarıda ben dolaşıyorum şu an.
TC atalım. Allah belanı vermesin.
Yaz bir şey diyeceğim.
Evet abi.
Multi TC'ler yok gibi.
Yok mu? Bakayım yok atayım.
Bir dakika bakayım.
Var var var.
Ha var var, aynen aynen. Şuralarda var doğru.
Oğlum vardı multileri var.
Mı? Adama bak şeyle dalıyor bana.
Yasin şu metale bir tane roket atıyorum. Buranın arkasında TC var.
Tamam bro at.
Tamam atıyorum.
At sen. Biri geliyor.
Başkaları da geliyor bu arada.
Abi gelir ha. Bakıyorum.
Önümde kapıyı açtı.
TC de dolu.
Tamam.
Hayvan gibi. Bu arada benim home'um yok. Nasıl yapalım?
Helm'la gidemeyeceğiz zaten kanka. Raid block var ya.
Doğru doğru doğru. Baba sana bir şey diyeyim mi? Benim bir tur git gel yapmam lazım. Bir de bende çanta yok.
Abi da çekiyorum.
Çanta yok ananı avradını.
Çanta var bende.
Çanta basayım dur. Kumaşın varsa
Sen yukarıda kal, yukarıda kal.
al Yasin, çanta attım.
Kanka vallahi ilaç gibi gelecek biliyor musun şu an?
Evet.
Bu arada yukarıya çıkma yok ona göre.
Biri geliyor dışarıdan. Evet. Öyle bir problem de var.
Onu ben hallederim.
Ama baba üstümde bayağı kükürt var.
Karanlık oldu, bir şey diyeceğim. Adamın biri evin içinde ona göre.
Abi bunun arkasına dolap saklamış.
Bak. Hacı. Tek tek lootlara bakıyorum.
Şu tezgahı kemleyeceğim.
Tamam sen piyam at.
Bak bir tanesi evin içinde, unutmayın ha.
Bakınıyorum da. Aa garaj açtı.
Diyorum ya evin içinde bir tanesi.
Galiba.
Rulot yapıyordum, önümden geçti.
Öldü.
Ha burada mıymış?
Evet üstteydi.
Evet evet, evin içinde, evin içinde. Bir tane dışarıda ses var.
Üstüm dolu ya. Şey yapalım. Kanka. Yukarıya çıkacağım ben bir.
Geldi vurdum. Başka adam da vardı.
Raid evine götüreceğim ama merdiven lazım, merdiven.
Attım. Ben burayı kırıyorum.
Adamsın.
Gürcan adam.
Adamlar var. Adamlar var.
Biri geldi, biri geldi, biri geldi. Dışarıdan.
Yedi baya. Baya yedi.
Dikkat et.
Bakıyorum da görmüyorum şu an.
Feneri kim açıyor? Öldü galiba. Kill sesi geldi.
Fener benim.
Sağla gitti ya, yaz.
Hacı bir tur eve gidip gelmem lazım. Gürcan'la birlikte.
Evet benim de.
Bir dakika, bir tane daha adam var.
3 kişi
Aynen.
Aynen gidelim.
Bu adam sağda olabilir. Şuraya baksana, burada bayağı sıkıntı. Yedi
öldü.
Tamam öldü, öldü.
yine, bayağı yedi.
Öldü.
AK'sini çek. Çekek direkt gidelim.
Çektim, çektim.
Tamam.
Yürü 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 yürü.
Gidelim nereye attık ya? Ha, burası.
Çantayı alıp doldurmayan tek insan olabilirim he.
He.
Vallahi. Bir evde. Yok tamam değilmiş.
Merdiven yok bu arada. Var mı yanınızda yaz?
Alayım mı?
Merdiven lazım.
Merdiven lazım evet.
Alıyorum, alıyorum. İki aldım.
Buradaki merdiveni kırmışlar.
Onu ben kırdım.
Ya atamıyorum ha.
Ben teker teker. Biriniz alsın.
Tamam.
Aşağıda beklesin direkt.
Kanka kompanatların hepsini çekiyorum bu arada.
Sonra ben gideyim. Hatta dur, geliyorum direkt.
Tamam.
Size bir şey değil mi? Şu yukarı taraflara baktınız mı siz?
Kanka dur hepsine bakacağız.
Yok, bunlar yana gitmiyor. Burada ne var?
Oranın arkasında bir şey vardı.
Tamam, boş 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 boş.
Vardı.
Aa, 35 canım kaldı.
Benim de yanıcıdan.
Kanka galiba bir şey kalmadı ya. Aldığım sülfürün haddi hesabı yok.
Ben de bayağı barut aldım.
O zaman lootları taşıyak direkt.
Hazır geldik eve götürek.
Aldınız mı lootları?
Benim üstüm dolu.
Tamam, ben de olanları çekeyim. Ay maşallah 10, 20, 30, 40, 46K kükürt.
PC tarafında da loot koydum.
Oğlum bayağı iyi bu arada.
Evet.
Fenasal çıktı ya.
Fenasal fenasal. Daha bir sürü var. O çakallara giriyoruz mu diğerlerine?
Bizim kapı kırık amına koyayım.
Malzeme yeter gibi.
Yasin?
Gibi mi? Girek lan.
Diğerlerine giriyoruz mu?
Girek girek.
Arkadaşlar diğer raid kısa sürdü. Kısa sürdüğü için birkaç tane daha çakal arkadaşlar vardı. Direkt onları raidlemeye gideceğiz. Elimize kalan malzemelerle. Biz şimdi arkadaşların evine bakalım. Gel yaz. Sür bakalım beni.
Geldi.
Arkadaşların evine bir bakalım arkadaşlar. Seri bir şekilde. Ama seri ha. Neyse dur dur bekle gel.
Çok iyi. Çok iyi. Bu tarz yap. Bu tarz yap. Bu tarz yap.
Aa, main'i gördüm.
Ben de main'i gördüm. Adamlar evi büyütmüş bu arada. Bayağı büyütmüş.
Bir inelim deneyelim mi?
Main.
İnelim denemeyelim bence.
Main nerede?
Ayıkacaklar çünkü. Hatta dur bir gel.
Aynen.
İn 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 inin. Açık yerleri var mı bakak.
Ben o yüzden dedim.
Ben tipi atıyorum. Tipi atıyorum.
Tip atamasın kanka. Adamların çatısının üstündeyiz direkt. Yaz bu kattan iniliyor.
Hadi.
Sana bir şey diyeyim mi?
Shorts videosunu izlesene.
Sen sıktın sandım.
Bir de ben olayı anlamadım şimdi. Kimle konuşuyor bu arkada?
Buradan da iniliyor.
Videoda kimle konuşuyor?
Ferit'le.
Ne alaka Ferit'le konuşuyor?
Onun takım arkadaşı.
Dur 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 dur.
Aha.
Çok
Buraya kadar iniyorum.
Çok sağlam değil mi?
Yedim vardı ya aşağıdayım. Canım az.
Bakabildiğim kadar bakmaya çalışıyorum. Öldü.
Tamam helal.
Baygın aşağı indi galiba. Evet.
Arkadaş da şey yapmış olabilir.
Gelsin aslında patlayıcıları nasıl getirebilir? Üstüne alsa direkt girsek güzel olur.
Güzel olur ama ha buradan da iniliyor.
Şu an mı? Videoda mıyız?
Evet evet. Ondan şey dedim ya kanka.
Evet, alt kata gel, öldürdüm onu.
Tamam.
Buna kodum eve geldim sayılır ya. Homo olan var mı? Homo.
Home çekemeyiz, şeyimiz var.
Sıçtık. E nasıl yapacağız? Alayım mı üstüme?
Yaz bak. Al al. Buradan da gidiliyor.
Geliyorum.
Gürcan abi sen burayı tut, ben Yasin'i alıp geleyim.
Tamam alıp geleceksin. Nereye tutayım?
Ormanda
Tahminim var mı?
Buradan da iniliyor. Kapıları açtılar bu arada.
burası sende.
Bende de hangi kapıları açıyorlar ayıkamıyorum ki.
Ya bir yere pus.
Şu an solumda bir yerde çok yakın. Sıçrıyor.
Az daha geliyorsun.
Siz buraya inmeden önce bana söyleyin. Ben oynayayım istiyorsanız. Çünkü yukarıda şimdi siz inerken sizi vurursa sıkıntı.
Yok oğlum niye öylesin ki?
<coughs>
9 roket aldım.
6 roket aldım. 6 roket orası için yeterli mi?
Yok yetmez, ev büyük. Adamı gördüm vardı.
12 al sen. 12 15 al.
3, 6, 9.
Yukarıya çıkıyorlar bu arada.
Yukarıya mı çıkıyorlar?
Evet evet.
Azdan geliyoruz.
Tamam, geliyor.
Evet, bana bir şey yapmazlar da siz gelirken size sıkıntı.
Sen üste çıkarsın abi, kesersin bize sıkarken.
Ha işte aynen onu diyorum.
Ben uzaktan bir geçerim. Uzaktan bir geçerim ilk önce.
Ben iki tanesi dolaşıyor. Bir tanesi önündeki kapıyı açtı. Bir tanesini vurdum.
Geliyoruz.
Tamam, bu arada silleyecekti galiba. Sildik malzemeler almış.
Direkt indireceğim o zaman.
Nereden yarayacağını biliyorsun değil mi? Yes.
Biliyorum biliyorum.
Tamam okey. Ben evi görmedim çünkü. Bilmiyorum. Direkt info koyarsın, oradan patlatırız. Onu ne avradını buraymış lan. Taş maş ama.
Yedim baya. Daha doğrusu yemedim.
Çık yukarı.
Tamam, bu da düştü, bu da düştü, bu da düştü. Yatak süresine
Evet,
Nereden giriyoruz?
girmiş olabilirler. Aşağı gelin benim kata kadar.
gelir gelir.
Tamam geliyoruz. Geliyoruz.
Tamam helal.
Buraya roket PM.
Tamam çık roket diyorum.
Alt katlar falan da var. Neredesiniz?
Pekin üstü abi.
Roket.
Tamam.
PM'de.
Yatak süresine girmiş olabilirler bu arada.
Buraya mı?
Can abi al bunu.
Bir dakika.
Çık çık çık.
Yasin atma.
Ben direkt roket salladım.
Atma. Atma bir dakika.
Bekliyorum.
Tamam.
Roketle. Kapı açıldı.
At at at.
Ha, ben mi atayım?
At at at.
Tamam. Roketledim.
Bir tane daha.
Tamam. Atıyorum onu.
Attım. Ha at. At at.
Attım. Reload'dayım.
Çok iyisin.
Atlıyorum ben.
Ne durumda?
Tam burası hoş. Buraya da bir roket.
Tamam. Yap.
Oğlum bu nasıl ev lan? Atıyorum. Çık çık. Al öyle.
At sen. Yapıştır. Tamam.
Dikkat edin.
Atlıyorum.
Yukarıya Gürcan dikkat etmen lazım yukarıya.
Kapılar açılıyor bu arada.
Nereye atayım?
C4 yapıştırdı.
Tam şu kapıyı açtı.
Tamam. Geleyim mi aşağıya?
Öldü, öldü, öldü.
Tamam.
Öldü. Öldü. Sıkıntı yok.
C4'e düşme.
Elinde roketi vardı bu.
C4'e düşme.
O zaman al şu. Bu ne?
Tamam, içeri bir roket atıyorum. Sen kapat.
Salla. Aim'im yukarıda ya.
Neyse oraya bir roket atın.
Tamam yukarı sallıyorum.
Garaja.
Allah. Atıyorum ben de.
Gürcan istiyorsan roketleri sen at.
Daha kaldı mı?
Adam öldü.
Tamam.
Çok iyisin.
İçeri bir roket daha. Metal kapının oraya.
Tamam yapıştırdım. Yasin aşağı inme sakın ha.
Öldü.
İnme inme.
Oo. Sen de.
Tamam.
Çok karanlık oldu.
İçeride AFK'ydı ölmüş.
Tamam.
Bir roket daha.
Tamam, yapıştırıyorum oraya. Önüme geçme.
Yukarısı bende, siz devam edin.
Tamam, buraya da yapıştırdım. TC'leri burada. Adam burada da o da.
Geldim.
Kırma kırma. PC açık.
Kırmayayım mı? Tamam, açık. Yetkileri sıfırla direkt.
Yukarıya bakıyorum.
Gel gel yukarıdan kapatak yaz. Altlarda yatağı var mı bunların da?
Yani içeri gelin. İçeri gelin.
Yetkiyi sıfırladın değil mi? Tamam.
Sıfırladım sıfırladım. İçeri gelin, ben seal'layayım.
Tamam. Sen sıyla. Ben şu kapıyı da kıracağım bu arada.
Aa, roket mi PM? PM atsan daha iyi olmaz mı?
Direkt kırayım. Risk atmaya gerek var mı?
Olur. Olur olur olur. Risk bir durum yok.
O kapıyı ben kırdım zaten.
Hangi kapıyı?
Oğlum bu ne?
Yok.
Gösterdin mi Gürcan bunları?
Hayır hayır hayır, hiçbir şey göstermedim. Bakayım.
Şuna bak. Şuna. Gel buraya gel. Şuna bak.
Buna mı? 10, 20, 30, 40. Daha şeyde de erimemiş de var.
TC'de de 15K var.
Bunlar o zaman VIP gibi bir şey. 15K yapamazlar yoksa.
Evet, VIP.
Oğlum şaka gibi lan.
Gel gel sen şuna bak.
Sen şunu.
Şunda da kumaşlar falan var.
Tamam. Bunları çekiyorum kanka gösterdiysen.
Çek çek. Yaz kırılmamış yer varsa alalım.
Tamam.
Seal'ladım seal'ladım. Bir üst katı yerdeyiz abi.
Tamam. Nereye? Buraya mı?
Oraya da şöyle yapalım. Şuraya PM.
Adam var.
Ben bunları çekiyorum he.
Yapıştırsan piyano.
Tamam, içerisi açık.
Tamam. Orada şey var.
Hani bir şey yok kanka.
Yaz burası boş. Hani şey yapmışlar da boş.
Tamam.
Buluturum yapmışlar boş.
Her şey burada o zaman.
İsimleri neydi?
Olabilir. PP. PP'ydi galiba.
Evet.
Aynen PP.
Az toksikliyim ya.
Toksite toksite.
Çekiyorum bunları kanka. Oğlum patlayıcı mermisi çok.
Yaz kapattı mı buraları?
Garip bir şekilde.
Kapattım kapattım.
Kanka önemlileri çekin. Diğerlerini yere atın da şey gitsin.
Tamam, silinsin.
Aynen.
Mantıklı mantıklı. Kömür bayağı çıktı. Baksana şuna ya. Aşırı ya aşırı. Evet arkadaşlar, bu arkadaşlarla işimiz bitti. Hemen eve dönelim. Bu videonun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa kanala like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.